Delil gösterir. Yani bu tarikata dahil olduktan sonraki ömrünü ömür sayıyor. Ondan evvelki namazı oraya gidiyor. Ya mübarek böyle değil. Yani ben şimdiye kadar gafil, cahil, efendim bilmeyerek yaşadım. Tarikata dahil oldum, tevbekar oldum. Burada bir sohbetlerle, şeylerle canlandım. Ben o ömrümü ömür sayıyorum. Ondan evvelkini saymıyorum. Pisine, gafleti geçen ömrü saymıyorum. Bu. Yoksa <laughs> namazı, ondaki evvelki ömrü nasıl olur mübarek bura? Hep alim hoca dolu ya. Elhamdülillah Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Bu da ustadımızın büyüklüğündendir. Yani her hoca, her alim, her meşayihe dahil olmaz. Ben öyle meşayih biliyorum ki bir tane hoca bulamadı ki halife çıkardı. Benim ustadım Muhammed Maşuk Efendi Hazretlerinin müritleri hepsi hocaydı, icazetli hocaydı. Çünkü zahiri, batını hepsi emniyetli, Üstad-ı Azam'a teslim olur. Öyle meşayihte var ki bir tane hoca bir parça bulamadı ki yerine bir halife bıraktı. Yani diyeceğim, burada hep hocalar ne zaman o kılmadığı namazlar, tutmadığı oruçlar, vermediği zekatlar, yapmadığı haclar ne zaman efendim kabul olmaz, yani şey olmaz, silinir gider. Ne zaman? Ne zaman kafir iken mümin olursa ondan evvelki sayar. Hepsi gider onlar. Ama biz Müslümanız ya. Müslüman öyle olur mu ya? Müslüman öyle onun için olmaz. Olur o zaman. İman kafir iken mümin oldu o zaman ondan evvelki şeyleri sayılmaz. Ama çantasında da hiçbir şey yok. Yani çantasında bir kazancı yok. Bir iman tamam. Ondan sonra başlayacak ki çantaya bir şey koymuyor. Ama biz öyle değil elhamdülillah. İman başladı, çanta yanımızda hazır. Ama kişi de hazır. İki defter de çalışıyor. Cenab-ı Hak üstünde وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ اِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانَ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Sadakallahu lazim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki hamdolsun ki biz sizi halk ettik, sizin içinizdeki fısıltıları biliyoruz. Fısıltıları. Ne fısıldıyor? Onu biliyoruz. <coughs> Biz size can damarınızdan, gözünüzün ışığından daha yakınız. Evet, kelimenin manası. Ayrıca sizin omuzlarınıza melaikeler yerleşti. Evet.
Anil şimale, yemin ve an şimale gani. Buralarda bizim melaikelerimiz bekliyor. Kur'an-ı Kerim. Ma yelfizu min kavlere. Şu ağzınızdan da bir şey çıkmasın ki yazılmasın. Böyle takip ediliyoruz. Ama bu yandan çantamızı dolduruyoruz. Çantamız var. İyi de var, kötüsü de var. İki tarafta da çantamız var. İki tarafta da melaike var, defterimiz var. Yazılıyor. Ama o küfür yaşayan o zamana kadar hep küfür çantasını doldurmuş. Estağfurullah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah kabul ettim dediği zaman işte onun namaz kılmadığı namazlar. Orada öyle şey mi olur ya? Nerede bu bolluk ya? Evet. Onun için Allah her şeyin hayırlısını veren, her şeyin gerçeğini Cenab-ı Hak bize nasip eder. Bir kimse, ben bazı diyorum, bazı ihvan var ki diyorum, böyle açık kimse benim gibi konuşmaz. Hep böyle şey verirler. Puf puf herkesin efendim tufamaya getirirler. Ben öyle konuşmam. Aklımın kestiği kadar, bildiğim kadar gerçeği konuşurum. Diyanet Reisi'nde de aynısını konuşmuşumdur. Efendim Ağır Ceza Reisi'nde de aynısını konuşmuşumdur. Bütün meşayihler toplandı aynısını, Ankara'da aynısını konuştum. Benden sonra bir tanesi konuşmadı. İlk olarak ben orada konuştum. Beni çağırdılar, çağırdılar. Bütün meşayihler orada. Yani ondan sonra dedim ben Allah'tan böyle bir şey istiyorum. Bunlarla şöyle bir yüz yüze gelsek de konuşsak yani. Yüz yüze geldik konuştuk. Yani 18-20 tane başka hepsi meşayih. Birinci sırada Mahmud Efendi konuştu. İkinci sırayı başka biri konuştu. Üçüncü de dediler ki abi şimdi yeni gelene, uzaktan gelene şey verek sırayı. Bana verdiler, oh dedim. Elhamdülillah. Değneği elime aldım. Derim, ben Üstad Azam'ın vakarını, onun şanını, şerefini, Cenab-ı Allah'ın nimetini hiç esirgemem, hiç onu aşağı düşürmem. Dedim ya, ben dedim 10 dakikada ne konuşacağım? Ben dedim Erzincan'dan buraya gelmişim ama benden hiç konuşuyorlar. Ne diyeceğimi bilmiyorlar. Dedi, diyorum ki mesela diyorsunuz ki benim ihvan Erzincan'a geldiği zaman seni ziyaret etsin. Senin ihvan İstanbul'a geldiği zaman beni ziyaret etsin. Ya benim ihvan İstanbul'da sana geliyor, senin ihvan diyor ki gel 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 gel. Gel bizim şeyhe gel. Cariyesi de diyor ki gel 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 bizim halkaya gel. Yer gösterdim. Dedim bak şu yerde, burada söylemiyorum isimlerini. Şu yerde şunlar, şu yerde şunlar, şu Bayburt'ta bunlar, falan yerde şunlar.
Meşayihlerden var orada. Niye böyle diyorsunuz dedim ya. Gerçekten dedim bir tane bana geldi ya. Tarikata dahil oldu ya. Yaşlı başlı adam. Dedim senin şeyhin var mı? Dedi var. Buraya neye geldin dedim. Yallah Allah işini rast getirsin. Gitmiş demiş ben böyle şeyh görmedim ya. Böyle bir şeyhim var mı? Dedim var dedi beni kovdu dedi. Bir mübarek size bilirseniz gel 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 gel. Efendim bizim şeyh Kutbul Akbar, bizim şeyh Gavs-ül Azam. Hepsini dedim topluyorsunuz. Sonra cehriler dedim bizim Nakşi tarikini, Cehri tarikinin halkasına girse de bak benim kitaplarım var. 4000 tane, 5000 tane bastırdım. Hep dağıldı gitti. Aldılar ihvanlar hepsi. Onlar da yazılı. Şeyh Sebgatullah Hazretleri, Seyyid Taha Hazretleri, Pir Taha Hazretleri, onların sohbetleri. Buyuruyor ki Nakşi tarikinden Cehri tarikine girer de halkasına 4 defa Allah, Allah, Allah derse, 4 defa La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah derse tarikattan düşer. Nakşi tarikinden çıkar. Ben bunu dedim, burada tabi başkan var, sekreter var. Dedim ya ben daha yeni onlarla görüşüyorum, konuşuyorum. Onlar her zaman böyle toplantı yapıyorlar. Başkan dedi ki, yok canım dedi. Birbirine tabi olur dedi. Burada başka kimse yok, hep meşayih. Dedim bir gün Şafii, bir gün Maliki, bir gün Hanbeli, bir gün efendim Hanefi olamaz. Ondan sonra efendim işte bundan sonra toplantılarda şey yaparız da kitaplara bakarız da ondan sonra şey yaparız. Dedim ben Şeyh Fethullah'ın Adab kitabından, Şeyh Sebgatullah'ın kitabından, Şeyh Seyyid Taha Hazretleri'nin kitabından ki Seyyid Taha Hazretleri bu dediğim zatlar gittikleri zaman yanında kimseyi götürmezmişler ki yerler ayağının altında dürülüyor. Onun için kimse yanında bu zatların buyurduğunu söylüyorum ben. Onu kabul ederseniz beni kabul, yoksa beni silersiniz. Yani diyeceğim ki elhamdülillah. Böyle onu diyecektim. Ya elhamdülillah aklıma geldi. Şimdi ben bazı diyorum ki <clears throat> bazı ihvanlar bile keşke tarikate dahil olmasaydı. Herkes diyor hani tarikate dahil oldum tamam ya yetti tamam sen uçtun ya. Ben bazısına diyorum ki keşke tarikate dahil olmasaydı. O kimseler, o tür kimseler onlar için dünya ahiret çok iyi.
Vay be. Adam tarikate dahil olmuş. Güzel. Eşşeriatü et tarikat. Eşşeriatü eşşeriat. Şeriat, tarikat. Şeriat, şeriat. Şeriate uymayan tarikate hiç uymaz. Tarikat daha incesi. Tarikat daha incesi. Adam tarikate dahil olmuş. Şeyh ona püf püf. O da ona püf püf. Haşa ve kella Allah'tan isteyeceğini şeyhten istiyor. Peygamberden isteyeceğini şeyhten istiyor. Allah yapacağı tevazuyu efendim şeyhe yapıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yapacağı tevazuyu efendim şeyhe yapıyor. Onun için diyorum tarikate dahil olmasa onun hakkına daha hayırlı. Tüh. Ya her şeyi yerinde kullanacaksın mübarek. Allah'a karşı nasıl yapacaksın? Hürmetini, tevazunu. Efendim, Peygamber'e karşı Aleyhisselatü Vesselam nasıl yapacaksın? Şeyh'e karşı nasıl yapacaksın? Evet. Adapsız hiçbir şey olmaz. Adap olmadı mı bir kimsede allama cihan olsa bir şey olmaz. Edep bir tacımış nuru hudadan, giy ol tacı emin ol her beladan. Edep ehli keremden hali olmaz, edepsiz okuyanlar alim olmaz. Hadi bakalım. Görüyorsunuz edepsiz okuyanlar alim oluyor mu? Mümkün değil. <clears throat> Onun için adab vardır ama Allah'a göre karşı bir adab. Allah'a secde edersin. Allah'a karşı tevazu gösterirsin. Yüzün ayaklarına sürer gibi secdeye götürürsün. Ama peygambere karşı yapamazsın. Efendim. Meşayih'e karşı yapamazsın. Bana bakın, başka tarafa baktınız mı hemen bırakıyor. Bak burada 70-72 yaş yaşındayım elhamdülillah. Yani bir şeyler etmeye uğraşıyorum. Onun için yani baktınız mı ben de havaya bakarım. Onun için şurada 5 dakika. Yani elhamdülillah dedim ya ben hiçbir alime, hiçbir meşayihe, hiçbir ümeraya taviz vererek konuşmamışım. Elhamdülillah. Onun için efendim gidiyor, Ya Rabbi, bu efendim, ya Hacı Bayram Veli, benim çocuğum olmuyor. Sen bilirsin. Ha işte ben bir iş arıyorum, sen bana bir iş ver. İşte benim şöyle, sen bana bunu ver, küfürdür. Hiçbir meşayihten duydun mu?
Hiçbir şeyin kimseden duyduğum mümkün değil. Ben de sizinle beraber cemaatim dinliyorum ben de. Daha 1982'de efendim, imamlıktan emekli oldum. Erzincan merkezden. Ondan sonra ben de sizin gibi cemaat. Allah'tan isteyeceği Celle Celaluhu Celle Şanı şekli peygamberden isteği küfürdür. Ve şeyhten isteği küfürdür. Ben şeyhin kabrine gidiyor, tevazu ediyor, yatıyor yüzünün üstüne secde yapıyor ya. Bütün münafıkları da, tarikatsizleri de, şeyi de hepsi de bize, hepimize söylettiriyor ya. Mübarek ya. Onun için diyorum, onun yani tarikata dahil olmasalar, onlar için de çok faydalı. Edep bir tacımış nuri hudadan, giy ol tacı emin ol her beladan. Edep bir nur tacı, nurdan tacıdır. Yani namazda olsun, efendim, zikirde olsun, fikirde olsun. Edep ehli keremden hali olmaz. Edepsiz okuyanlar almaz. Bir tacdır. Allah o edebi, o şeyi sana vermişse Cenab-ı Hak sana çok büyük bir ihsan yapmıştır. Evet. Onun için buyuruyor ki Lakla'atul cibali minel ibiri eyser min gal'i kalbil kibiri. Buyuruyor ki bir dağı iğnenin ucuyla alt üst etmek, çevirmek böyle, onu alt üst etmek, devretmek bir kalpten kibiri çıkarmaktan çok kolay. Onun için diyoruz ki edep bir insan adamı tevazu, edep, kibirsizlik vermişse çok büyük bir Cenab-ı Hak ona tac vermiştir. Yani ikram etmiştir. Onun için edep böyledir. Edeple bir şey huzuruna girenler efendim diyor oradadır, onlardır o feyizden istifade eden. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah gelecekleriniz geldi.
Geldi.
Tamam. Bitti. Şimdi şu meclisimizin şeyini kısaca söyleyeceğim. Nakşi tarihinde bu vardır. Nakşi tarihinde bu vardır. Nakşi tarihi gördüğünüz gibi tevbekar olur. Bir. Ondan sonra dersi var. Verini çeker. İki. Ondan sonra Hatme Haceken okur. Hatme Hacekeni seriyle küçük kazma kapar. Ya baki entel baki. Üç. Hatme Hacekeni kebire okur. Büyük Hatmaca 1001 İhlas okur. Dört. En son binanın çatısı bu işte.
Yani teveccüh bunların hepsini çarpar. Teveccühlerde bir teveccühte irşad olanları biliyorum. Bir teveccühte irşadın temelini atanı biliyorum. Bak biliyorum diyorum ya. Anlarsınız ya. Yani burası öyle biliyor. Şeyh Sefatullah Hazretleri Kaddesallahu teala Seyyid Taha Hazretleri o yazdığım kitaplarda onların şeylerini yazdım, kafamdan yazmadım. Diyor ki halifelerine diyor ki şu teveccühün adaplarını, şeylerini insanlara söyleyin ya. Onlara söyleyin. Teveccühlere melaikeler gelirler. Söyleyin bilsinler. Ona göre oranı etsinler, ihlas etsinler. Evliyaullah'ların ruhaniyetleri gelir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ruhaniyeti gelir. Söyleyin bilsinler ya. Demesinler ki biz burada kuru kuruya duruyoruz ya. Mübarek. Ama herkesin ihlasına göre ihsan ederler. İhlasına göre. Herkesin içindeki ihlası neyse. Öyle işte burada getir oturuyor. Ne böyle sohbet edelim. Ondan sonra işte geldi, beyit ne söyledi, bir şeyler etti. Ona göre öyle. Ötekine göre de burası Fuyzat-ı ilahiyenin nazil olduğu bir yerdir. Biz onu görmüyoruz. Yalnız nefes aldıkça içimizde efendim Fuyzat-ı ilahiye teneffüs ediyoruz. Pırıl pırıl oluyor. Ona da öyle. Bak diyor ki söyleyin bilsinler ki efendim teveccühlere melakeler gelir, teveccühlere Evliyaullah'ın ruhaniyetleri gelir. Ben Üstadım Muhammed Maşuk Efendi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi ve sellem bir gün dergahta bana dedi hoca efendi böyle bir gezelim. Gittik biraz ileride çömeldi götürdü buyurdu ki bir tanesinin çok arısı balı varmış. Bu misali verdi. Bir tanesinin de az arısı varmış. Az balı varmış. Gidermiş o çok balı olandan oradan alırmış, çalarmış. Ondan sonra getirirmiş. Misafirlere demiş, ye, dağıtırmış misafirlere. Yani kendisi için çalmıyor, misafirler için. Oradan gidiyor, alıp çalıyor, getiriyor. Ondan sonra misafirlere diyor ki, ne olacak, yiyin diyor. Buyurdu ki, tiftifi ene atikü.
Hoca efendi sen dız dız et, biz de bal çok. Ya bunun başka şey olur mu ya? Böyle bir kutbul irşad, bir zat buyurdu. Yani sen adabı neyse hatmeni yap, teveccühünü yap. Dız dız et, gerisini ver. Bunu da bizzat kendi söyler. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi şöyle yapacağım.